Malzemeler: bir adet soğan, iki diş sarımsak, bir adet çarliston biber, iki adet domates, bir adet havuç, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım kilogram mantar, tuz, karabiber, yüz gram kaşar. bir adet soğanı, iki diş sarımsağı, bir adet çarliston biberi, iki adet domatesi ve bir adet havucu yemeklik doğrayın. Yarım kilogram mantarın saplarını çıkarıp temizleyin ve kabuklarını soyun. Mantarları ve doğradığınız mantar saplarını borcama dizin. Bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyin. Doğradığınız soğanı, sarımsağı ve biberi biraz kavurun. Havucu da ekleyip kavurmaya devam edin. Domatesleri, tuzu ve karabiberi de ekleyin. iki adet mantar sapını küçük küçük doğrayın. İyice kavurun. Mantarların üzerine hazırladığınız karışımı doldurun. Üzerine kaşar peyniri yerleştirin ve biraz sıvı yağ gezdirin. Alt üst modunda ve iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırında yirmi beş dakika pişirin. Afiyet olsun.